Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft videosu çekeceğiz. Tabii ne olduysa evet. Tamam. Şimdi hemen bir tane yeni dünya oluşturayım bir ben. Oluşturur. Neden? Oluşturamıyoruz. Biraz zor oluşuyor. Hayatta kalma yerine yaratıcı yapacağız. Çünkü tabii bir şeyler yapacağız. Bekle, koşuyorum. Tabii biraz beklemek lazım. Özür dilerim, biraz beklemesi lazım. Çok üzgünüm ya. Beklemesi lazım oluyor da. Neyse. Hadi bir açılırsa. Vahşi kediler creeper'lara kimin patron olduğunu gösteriyormuş yalnız. Onu sizi, o bilginiz olsun size de. Hah, yüklendi. Tamam. Ben birkaç bir şeyler alayım. Size ne yapılır, neler edilir diye bir şeyler göstereceğim de. Hemen. Şunu alıyorduk. Ruh toprağını alıyorsunuz gençler. Tabi alta gidemiyorum. Lag oluyor. Bug. Niye lag oluyor? Heh. Wither kafası, Wither iskelet kafası alın. Hadi bir çık. Heh. Şimdi şunu koyayım şuraya. Şunu, şunu, şunu şuraya koy. Şunu da şuraya koy. Yanlış koydum ya. Hep yanlış koyuyor. Bakın Wither nasıl oluşuyor diye gösterdim. Wither gördüğünüz gibi oluştu. Şu an evet oluşuyor, canı doluyor. Ama bu oyunu kastırıyor için ben kaçayım bir. Çünkü bayağı oyunu çökeltiyor Wither. Wither bayağı bir tehlikeli. O yüzden kaçtım. Bu arada yeni kılıçlar da gelmiş şeye. Baksanıza bir tane Nether kılıcı gelmiş, Nether. Sonra kazmada, baltada, kürekte, çapada da Nether'ı var. Nether. Zırhlarda da var. Hiç sorun yok. Tamam. Şimdi siz biliyorsanız zaten önemli değil. Şimdi size büyü de göstereceğim. Hangi şeylerle büyü. Şu mızrağı bir alayım ben. Gördüğünüz gibi bir mızrak var. Sonra alta gidemiyorum ha. İkili oluyor sanki. Hadi lütfen, tamam. Ya şuna basayım. Biraz altlara gideyim bayağı bir. Şu güç vuruş ayratma sadakat lazım. Size büyüsünü göstereceğim. Ha, sadakat. Şimdi de örs alayım. Yukarı çıksana. Niye zor çıkıyor bayağı bir. Lag. Lag. Evet, bug oluyor. Bak bak ya, bayağı bir bak. Şunu şey koyayım. Arkadaşlar şunu şuraya koyuyorum. Özelliğini göstereceğim bu mızrağın şimdi size. Özelliğini göstereceğim. Ben bunu büyüledim şimdi değil mi? Atıyorum ya.
Atayım. Evet. Hadi bir büyü olması lazım. Heh. Mesela attığınız zaman geri geliyor mızrak. Mesela gene atayım bir ben. Evet. Bekliyoruz. Bak gene geldi mesela, gördünüz mü? İp gibi bir şey geldi. Orada mesela şuraya yakına atayım. Bakın geliyor, görüyor musunuz size? Bu büyüye işe yarıyor. Şimdi başka göstereceğimiz bir şeyler var mı? Derken orada bir şey mi var? Abi, köy buldum. Hemen de köy buldum ya. Hı. Hemen. Bir de benim kostümüme bakın. Azrail kostümüne benzemiyor mu? Bayağı bir Azrail'le şekil oldu. Bunu da kart parayla aldım ha. Başka göstereceğimiz. Ve kılıcı alalım bir tane gene. Hemen bir tane alalım şundan. Şunu da koy. Tamam. Örsü gene alalım. Zaten örs vardı değil mi? Yanlışlıkla aldım ben bunu. Tamam. Ya artık alta gitsene. Şöyle. Nerede o büyü? Nerede? Bakıyorum. Servet. Kırılmazlık. Servet. Vuruş, vuruş, vuruş. Alev, alev. Bak bayağı bir şey bakıyorum ben ya. Yok, yok, yok. Hiçbir yerde yok mu? Dur biraz üste çıkayım. Üstte vardır. Azıcık bir şey, tamam. Ya, keskinlik bakıyorum arkadaşlar. Nasıl bir şey olduğunu. Ateş boyutu. Ateş boyutu. Ateş boyutu kılıcınızda yanma basabilirsiniz. Adamları yakabilirsiniz. Mesela zombi mi? Ha ne desem hangi birini yakabilirsiniz? Zombi pigminleri yakamazsınız ama. Zombi piggy. Onlar ateşe dayanıklı. Zombi piggy portalda var ya hani geçtiğinizde. Ama alta abi ben bu büyü bulamadım bir türlü. Ya her şeyi 2'de yapıyor bu ya. Yanlışlıkla ben ayarlarda bir şey mi yaptım ya? Bir baksam mı? Heh, keskinlik V buldum. Keskinlik I V. Keskinlik 3. Keskinlik 2. Keskinlik 1. Bir sürü de gene kılıç almam lazım. Hemen Nether'dan. Nether kılıç. Alalım. Hatta bu kadar yeter zaten. Onları çok fazla büyülemeyeceğim. Şuraya koyayım ya. Hadi bir al sana. Hadi şu bu kılıcı ben büyüleyeceğim ya. V'yi büyüleyeceğim. Kaç vurduğunu göstereceğim şimdi size. Bakın 14 hasar. Diğerlerini büyülediğimde ne olacak? Kaç vuracak göstereceğim. Şunu da büyüleyeyim.
Bakın mesela başka keskinlik büyülediğinizde saldırı hasarı azalıyor. Şu an en yüksekini yükseltmiştim ilk olarak, büyüsü olarak. Tabii şunu ben bir kaldırayım gene. Kılıçları falan. Zaten göstermek için de yapıyorum ben bu videoyu. Ama bayağı bir saçma oldu ikili de yapması şu an. Hadi koy artık şunları da. Size başka ne yapabilirim, ne öğrenebilirsiniz ona bir bakacağım. Ha, şimdi gösteriyorum hemen. Dur şu bal kabağı kafasını almam lazım. Şunu da alayım. Başka da alacağım zaten. Enderman var mı burada? Enderman alacağım da. Tamam, buradaymış. Siyahlı yumurtalara bakıyordum. O yüzden onlara böyle bastım. Ama biraz da zor basıyor ha. Bir ilk kardan adamı oluşturalım. Nasıl oluşturuluyor? Tabii ki de böyle oluşturuluyor. Evet, neden oluşmadı? Galiba başka bloklaydı, bakayım. Niye oluşmadı? İnternet mi yok? İnternet mi gitti ya? Ha, bir şeyler oldu da saçma sapan. Başka yerlere koyayım. Ha bak mesela golem. Demir bloklardan yaparsınız. Siz biliyorsanız. Ne bileyim artık. Abi yapamıyorum. Bunlardan normalde olması lazım. Saçma olmuş o. Neyse başka geçelim. Şuraya hemen şunu takayım. Mesela Enderman'lara bakıyorsunuz ya, normalde saldırıyorlar değil mi? Bunu taktığınızda saldırmıyorlar. Böyle bunun için bu kask. Böyle şekil durmak için de var ama yani Enderman'lara da böyle korunmak için. Enderman'ler saldırmamak için bakın. Mesela bir baksanız. Ben şu an sesi de bir açayım da sesleri de gelir böyle. O zaman ses yüksek. Bak mesela vurmuyorlar. Mesela şu an hem ses de çıkarmıyorlar. Bakın. Tabii bunlar ışınlandığı için gıcık yapıyorlar. Neyse kalsın ya, şimdi ses çıkarmasınlar. Korkunç korkunç. Neyse. Ya bakayım daha fazla. Ya bir şey göstereceğim ama olmaz diye düşünüyorum. Bir deneyeceğim ama. Şuraya gir ya, şuradaydı o. Niye her şey ikili yapıyor? Video bitirdikten sonra bir çaresine bakacağım ikilisinin. Neredeydi o ya? Bir şey arıyorum ama ismi de neydi? Ha, Ender geçici bloğu. Ender geçici bloğu. Öyle miydi? Öyle hatırlıyorum ben. Ha, End geçidiymiş. End geçidi. Şunu da alayım. Ama normalde ben yapamıyorum. Ha, şuradan uzaklaşayım da kaskı çıkarayım artık. Yeter yani kasktan. Oh, nefes alamıyordum ya şu kasktan. At şunu at.
Hemen şunu diziyorum. Hatta şurası çok iyi, güzel. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Niye koyamadım? Yanlış koydum buraya. Şuraya bir tane yanlış koydum. Tamam. Şöyle. Şöyle şöyle. Daha şöyle durayım. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Abi. Harbi diyorum, geçen günlerde yapamıyordum ben bunu. Nasıl ilk defa yaptım. Sizin için ejderhayı kesmeye gideceğim ben. Sizin için. Siz diyorum, siz hadi. Bu yere girmeden önce like atıp videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Tamam mı? Mesela yorumlarda da bir şey yazın. Kalp de atarım. Beğenenlere sadece. Beğenmeyenleri hiç sevmem. Hiç sevmem onları. Çok, çünkü hiçbir şey alamıyorum ya. Neyse. Hadi ben gireyim artık. Kılıcımı da alayım. Büyüleyeyim bir. Şu kılıcı al bir ya. Hadi. Kilo olsa bile yapacağım ben bu işi. Ben bu işi yapmak için varım. Bir tane de yay alayım bir ben. Çünkü bir de kristaller var. Onları alıyoruz. Hem yaratıcı da kesmeniz lazım bu ejderhayı. Yok, gerçek hayatta da çok zormuş bu ejderhalar. Bunu bilin. Bilginiz de olsun bunda da. Ya bir türlü şey alamadım. Şunu alayım. Gene. Pardon, yanlış aldık ya. Hep yanlış bir şeyler alıyorum. Ya gitsin artık. Hadi atlara git ya. Bıktım ya. O ketne laneti. Yok onu almayayım, boş ver. Onu sonraki bölümlerde alırım belki. Tabi siz like atarsanız. Ya böyle bir bakıyorum ya. Şey var mı? Yok, biraz daha üste çıkayım ben. Derin koşucu. Derin koşucu neydi ya? Derin koşucu neyse bana yorumlarda yazın lütfen. Ama benim sesim de biraz az geliyor. Biraz yüksek konuşayım ama. Heh, tamam böyle. Ha, keskinlik burada, burada, burada. Al al al. Ben şey aldım mı örsü? Dur, almadım galiba. Alayım şimdi. Yani şu an ilk defa mı yaptım ben onu? Evet, ilk defa yaptım, hatırlıyorum. İlk defa yaptım. Bunu ilk defa yaptım. Bilginizde olsun, ilk defa yaptım diye. Giriyorum. Hadi. Beğenmeyi unutmayın tabii ki de. Girmeden önce de bileyim. Hadi giriyorum şimdi. Niye girmedi? Heh.
Tamam. Ne arıyorsun adam? Bak üstte bir yazı var Ender Ejderhası diye. Bir de ben kaskı takayım ya. Nerede o kask? Nerede? Biraz altlara gideyim var. Ha yok. Burada. Hemen takayım ben. Bir de ejderhanın sesini duyuyor musunuz? Geldim. Ben bunu öldüreceğim bu boss'u. Boss da sayılır. Sen ne yapıyorsun kardeş? Seni bir yok patlatayım mı ben? Al. Patlıyor. Bunları vurduğunuzda patlıyor. Hemen şunu da bir patlatayım ben. Aa, can alıyor galiba. Şöyle can alıyorlar ama bunlar. Şuna vurayım ben okla. Bir daha hapishaneli yapmış Ender şeyini, kristalini. Şuna baksana, vuramıyorum ya. Şu kaskı çıkar ya. Boş ver. Zaten yukarıda olduğum için Endermanları görse bile yapamıyorlar. Tamam. Dur, dur şuna şey yapmak için gideyim. Yanına. Ellerimle kırayım. Evet. Kır kır. Nasıl uçtum ben öyle? İlginç bir ilginç uçtum. Hatta içinden uçuyorum. Ne yapıyorsun? Baksana böyle uçuyoruz. Şuna baksana ya. Mesela şundan yanlış yere mi geldim? Ha. Ben indim oradan. Kırayım şurayı. Eşyaları gelmesin. Ne biçim attım ya? Az kaldı mı şurada? Tamam, şurada şey kalmış. Tamam ejderha, sen de var ya artık. Neredesin sen? Yatarım sana oku, ölürsün. Tabi tek de ölmüyor bu. Tamam, ben onu attım. Tek atan bir kılıç yeniler gelseydi yenileri. Şey olurdu. Şuna bir vursam ben. Ya vuramıyorum. Ha. Abi şunları patlatmak çok önemli. Buraya gelmeden önce, siz buraya gelmeden önce yay ok almalısınız. Çünkü bunları, bu kristalleri vurmak için derken ben hepsini vurdum mu? Hepsini vurmuşum galiba. Arkadaşlar şuraya gidip beklemeniz lazım. Ejderha burasını gelip beklemeniz lazım. Beklemeniz lazım sizin buraya gelip. Gelirse o sırada ben de bir şey bakayım. He, geliyor. Sesi azalıyor. Yakınlaşınca gelir biraz. Abi abi diyorum gelir. Bakın mesela geldi. Biraz sesini kısıyorum. Bakın mesela geldi gördüğünüz gibi. Üstüme mi oturdu? Ne yaptı o ya? Kardeşim şurada ne yapıyorsa o zaman. Neden geliyorsa iyi oluyor ama o zaman. Sen gene mi geldin?
Sana gel demedik ki ama. Gelme bir. Kardeşim senin 7 saldırı hasarı süper. İçeyim ben bunu. Kuvvet. Daha güçlü. Hemen gitti ama, gittin ama. Kardeş böyle olmuyor bu. Ben bundan gene içeyim bir. Gene mi geldin? Hemen gidiyorsun ama. Hadi neyse bakalım. Sen hemen ölürsün böyle. Şundan gene içeyim. Hazır olalım. İki tane bir içeyim. Hadi gelirsen. Abicim seni yerim gelirsen. Geleceğim mi artık? Şu an konuşmuyorum artık. Hiç ama. Tamam. Abicim gelir misin? Seni öldürmek için son gelişim bura. Abi var ya ölmek üzereydi ya. Hemen gittin ama hemen gidemiyordun sen. Şöyle koyayım öyle. Hatta şöyle. Ana. Abi ben şu sesi kıs ya. Çok ses oluyor. Oh, XP'ler hep bana geldi zaten. Arkadaşlar bir portal geldi oradan. O portalı ben biliyorum. Buradan tabii ki de geçeceksiniz. Geç. Tabii ben biliyorum da aslında. Nasıl biliyorsak. Minecraft. Evet Minecraft. Uplay Efegenci 153. Atla atla var. Öyle korkmanıza gerek yok ya. Öyle kalmıyor. Çıkabiliyorsunuz. Hatta ne oldu şu an, karanlık bir şey oldu. Bir dakika. Bir dakika abiciğim. Bir yere ışınlanıyorsunuz. Nedense artık. Normalde o portaldan geçirmeyecek miydi? Hani o portal yaptığım portal Wither. Beni Wither'a gönderdi. Abi beni niye Wither'a gönderdin? Tabii arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Size daha fazla göstermek için, daha fazla Minecraft videoları çekmek için like atın, video beğenmeyi unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Bay bay.